Herkese selamlar. Bugünkü videoyu sadece Binance Coin B N B'ye ayırıyorum. Çünkü B N B'de işler gerçekten iyice büyüdü. En son B N B'ye yönelik video yaptığımda iki ay önceydi. O zamanlar yetmiş seksen dolardı. İşte B N B nedir, neden yükselir gibi böyle ayrıntılı bir video yapmıştım. Onu böyle kanalımın ilk videolarına bakarsanız göreceksinizdir. Şimdi yeni bir video yapma zamanı geldi. O zamanlar dediğim gibi yetmiş seksen dolardı. Şimdi ise beş yüz dolara kadar geldi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on gün önce falan iki yüz yetmiş dolar falandı. Ben de kendi Twitter hesabımdan, e, hep B N B ile ilgili tweetler atmaya çalışmıştım ve beni takip edenlerin B N B'ye sıcak baktığına eminim. E, tabii ki de şu uyarıyı da yapayım. Ne Twitter'da yazdıklarım ne de, e, YouTube'da söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle kendiniz yatırımlar yapın, kendiniz analizler yapın, ona göre yatırım yapın deyip bu, e, bakalım Binance, bu arada Twitter'dan çok özel mesaj geliyor. Ben yetişemiyorum, <laughs> onu da söyleyeyim. Hani az takipçim olduğu için belki yazan eden olmuyordur diye düşünüyor olabilirsiniz ama çok geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet abi beş yüz dolara geldi. C Z'de, e, C Z ve Binance, e, deli gibi kasıyorlar. İşte tweetler atıyorlar ve adam her birazcık geri çekildiğinde bu diptir, işte, e, yükselecektir diyor. İşte fenomenler de iyice, Amanda Cerny epey takipçisi olan bir fenomen. O da böyle Binance Coin ile ilgili tweetler atıyor ve C Z, e, şey de yaptı, işte Ethereum'un sadece dörtte biriyiz. Şimdi yavaş yavaş üçte biri olmaya doğru ilerliyoruz falan filan gibi tweetler atıyorlar. Yani Binance, e, B N B Coin konusunda çok ofansif ki bu ofansifliğini son Launchpad ve bir önceki, e, Launchpool, e, fırsatında da gösterdiler. Bir önceki neydi? T K O'ya, e, bu Endonezya borsası kendi Binance Chain üzerine kurulmuş Binance Chain destekli Endonezya borsası T K O'da çok güzel bir fırsat verdiler. Şu an iki buçuk dolar olan, e, üç buçuk dolar mı iki buçuk dolar mı ne T K O bilmiyorum. Yanıltmayayım da şöyle bir bakayım hemen. iki buçuk dolar olan T K O'yu sıfır bir dolara insanlara verdiler. Elinde B N B'yi bir hafta kitleyenlere sıfır bir dolar verdiler. Mesela ben de ondan otuz tane falan almıştım ve, e, onu gittim üç dolara üç buçuk dolara sattım. Bayağı bana bir kıyak geçtiler. Şimdiki de nedir? T L M, e, elinde stake edenlere T L M veriyorlar ve bir günde yani bir tane B N B'niz var diyelim ki bu stake kampanyası başladığında B N B üç yüz otuz dolar mı neydi? üç beş gün öncesinden bahsediyorum bu arada. Hadi yanlış hatırlıyor olabilirim. üç yüz seksen dolar olsun, üç yüz doksan dolar olsun. Bunu bir günde tuttuğunuzda aşağı yukarı bir T L M veriyorlar. Hep T L M de oldu altı dolar Alien Worlds altı doları geçti. Bir ara yedi dolarlara falan da çıkmıştı. Yani pasif gelirin muhteşemliğine bakın ki bu otuz gün boyunca devam edecek. Yani adamlar öyle güzel kampanyalar yapıyorlar ki insan B N B'sini satamıyor. Yani ben mesela şu an B N B'lerimi kilitli bir şekilde tutuyorum ve Yani arkama bile bakmıyorum. Çok temiz bir iş. Bu ofansifliğe de devam etme gücü var mı Binance'ın? Var. Çünkü herkesin gözü, her altcoin'in gözü ben, e, Binance'e çıkmam lazım. İşte Binance borsasında yayınlanmam lazım ki zaten Binance borsasında yayınlanacağım haberinden sonra da uyduruyorum Gate nokta i o'da olan bir token coin işte Binance'de yayınlanacak dedikten sonraki grafiğine bakınca da bu işin ciddiliğini, e, görürsünüz. Elonverse de güzel bir proje. Hem N F T ve gaming, e, ikisinin birleştiği bir proje. Bence potansiyelli. Şimdi hocam anlatıyorsun da işte beş yüz dolar oldu, almaya korkuyoruz. Biliyorum hep şey diye düşündünüz ya bu kadar yükseldi düşecek, bu kadar yükseldi düşecek. Ben üç yüz dolarken de dört yüz dolarken de işte şimdi beş yüz dolarken de, de aynı tavsiyemi yapıyorum. Abi işte uyduruyorum bin dolarlık almayı düşünüyorsan bir yüz dolarlık al. Aklında kalmasın. Hani yüz dolarlık al ya hocam düştü, tekrar alırsın, tekrar alırsın. Çünkü ben B N B'nin düzeltmesinin özellikle şu önümüzdeki günlerde çok sert olmayacağını düşünüyorum. Heh, ne olmuştu zamanında? Şöyle birazcık, e, geç, geç, geçmiş grafiklere bakayım. Mesela üç yüz otuz dolarlara gelmişti. Bakın düzeltmesi fena olmamıştı. iki yüz on dolarlara kadar gelmişti. Ee, onun dışında yine tekrar üç yüz yirmileri görmüştü. Bu sefer de düzeltmesi iki yüz yirmi dolarlara kadar gelmişti. Muhakkak ki bir düzeltme olur. Hani bu böyle uçup gitmez. Ee, ama ben bu düzeltmenin artık bu kadar sert olmayacağını düşünüyorum. Çünkü fa- çok fazla hacim yaptılar ve, e, özellikle bu düzeltme otuz gün içinde olursa, hatta otuz günde demeyeyim ona da, bu launchpad ne kadar oldu? yirmi yedi gün içinde olursa ben sırf bu, e, launchpad yüzünden bile insanların çok satmayı yeltenmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir avuntu. Mesela, e, B N B coin şu an dört yüz dolara düşse bile ben açıkçası çok tınlamam. Yani maliyetim dört yüz dolar üzerinde olsa bile çok tınlamam. Çünkü bana zaten günde bir tane T L M veriyor. Ben buradan on tane T L M alsam, tamam mı? Ee, yok, geri kalan yirmi günde yirmi tane T L M alsam yirmi çarpı altı yüz yirmi dolar zaten oradan geliyor. dört yüz dolara düşse böyle, ha, hadi satamadım diyelim, ucuza sattım. Ee, şey olsun, yüz dolar olsun. yüz dolar gelmiş oluyor bana. Yani bence bu bile tutacaktır. Umarım bir düzeltme olur. Ben de istiyorum düzeltme olmasını ama bunun öyle yüzde ondan fazla olmayacağını düşünüyorum. O da ne olur? elli dolar, altmış dolar olur. E, bu otuz gün içinde olursa tabii ki de bu evreden sonra işte eğer Binance yeni bir kampanya yapmazsa bu düzeltme daha sert olacaktır. Bakın üç yüz elli dolarlardan iki yüz yirmi dolarlara kadar inmiş. Yani neredeyse yüzde otuz üç, yüzde kırk gibi bir düşme olmuş. Şimdi bir de grafiksel olarak bakalım. E, on beş dakikalık grafiğe bakıyorum şu an. on beş dakikalık grafikte ben bakın şuralardan beri, bakın şuralardan beri takip ettiğim şu Fibonacci, e, bu tool'un ismi neydi? Gann. Gann olması lazım. Gann Fan. Evet, Gann Fan'a göre bakıyorum. Ve buna çok güzel uymuş gibi görünüyor. Bakın burada bir tıkanmış. Alta değmiş. Yukarı tıkanmış. Bir daha deyince kırmış. Bakınca buraya Şöyle çıkayım. Bakın yine yukarıda dayanmış ve yukarı deyince kırmış. Şimdi iki seçenek var tabii. Artık bunun bir düzeltmeye ihtiyacı var ama on beş dakikalık grafiğe bakıyorum. on beş dakikalık grafik için, yani bugün yarın için bakıyorum buna. Şöyle bir geriye çekilip dört yüz doksan beş dört yüz doksan altılara gelip tekrardan yukarı çıkma ihtimali var. Bu birinci seçenek. on beş dakikalık grafiğe bakıyorum. Aşağı inerse nerelere iner? İlk şuraları dener. İlk şuraları bir dener. Eğer buralardan dört yüz altmış dolardan tekrar burnunu yukarı kaldırıyorsa bence bu alım fırsatıdır. Onu söyleyeyim ve ben buraları kısa zamanda ineceğini düşünmüyorum dediğim gibi. Şimdi saatlik grafik. Saatlik grafik bile hala bize önümüzde yol olduğunu gösteriyor ve saatlik grafik aslında buraları hiç değmeyeceğini ve yukarı doğru hedefinin artık beş yüz altmış dolarlar olduğunu söylüyor. Yani saatlik grafik. Bunu söyleyeyim. Hani benim daha yolum var. Ben buralarda takılabilirim ve burnumu da böyle dört, beş yüz altmış dolarlara doğru tıkar, e, yani hedefim beş yüz altmış dolarlardır. Oralarda biraz tıkanıp devam edebilirim diyor. Günlük grafik ise artık diyor ki benim gerçekten düzeltme yapmaya ihtiyacım var. Çok şiştim diyor. E, bu bir gerçek tabii ki de. Yani bu böyle, e, böyle bir yükseliş çok normal değil. Bakın ne kadar sürede iki katına çıkmış diye bakarsak da şöyle bir bakayım. Ne kadar sürede çıkmış? yirmi altısı. Abi yani on on iki günde iki katına çıkmış bu kadar hacimli bir coin. Ee, yani bu bir dinlenmeye ihtiyacım var diyor. Bir uyumsuzluk var burada. Ee, ama tabii ki de dinlenmeye ihtiyacım var deyip devam da edebilir. Yani beş yüz altmış dolarlar burada da bir hedef olabilir. Dikkat etmek lazım. Ee, yani özetle ben açıkçası elinde olanların, e, şu, özellikle şu çizgiyi geçtikten sonra çok da kar almamaları gerektiğini ve, e, özellikle coinlerini stake ederek değerlendirebileceklerini düşünüyorum. Hani kesinlikle boş durmasın. Bu çok güzel bir fırsat, onu söyleyeyim. Hocam elimde yok diyorsanız da bence bu kadar yükselmesine rağmen ben olsaydım işte on tanenin bir tanesini alırdım. Baktım beş yüz onlara gidiyor, bir tane daha alırdım. Baktım beş yüz yirmilere gidiyor, bir tane daha alırdım. beş yüz otuzlara gidiyor, bir tane daha alırdım. Düştü, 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 düştü. Baktım dört yüz seksenlere geliyor. İşte bir tane daha alırdım falan. Yani alırdım, toplardım. Çünkü bu B N B, e, potansiyeli yüksek gibi duruyor. Binance borsası zaten tam bir tekel, tam bir liderler. O yüzden ileride de eğer, e, böyle launch pool fırsatları gelirse hiç değilse elinizde B N B hazır olur. Çat koyarsınız, değerlendirirsiniz. Çünkü böyle fırsatlar değer gelecekmiş gibi görünüyor. Ve videonun sonuna bıraktım. Bu kadar yükselmesinin de en büyük nedenlerinden biri de C S'nin burn haberiydi. Yani tekrardan yakın zamanda coinleri yakacaklar.
Bu ne demek oluyor? Yani on tane coin var. Tanesi beş yüz dolardan on tane coin olduğunu düşünün. Ve birden adam mesela bir tanesi de C Z'de bu on tane coin'in. C Z şey diyor, benimkini ben yakıyorum diyor ya. Ha, benimkini yok sayın diyor. Kendinkisini alıyor abi şey, e, Mordor'un ateşini atıyor. Artık dokuz tane var. Bu dokuz tane coin haliyle daha değerli haline, hale geliyorlar. E, yani bu burn haberi eğer C Z açıklayacak ve bu Nisan ayında bu burn haberi gelirse o zaman işte bu beş yüz altmışlar falan çok rahat görürüz. Onu söyleyeyim. Bu beş yüz altmışları çok rahat görürüz. Burn. Çünkü şeyde değil. Son burnlerinde sanırım, e, Binance Burn Shuttle dediğimde yüz altmış milyon dolarlık mı yakmışlardı? Şöyle bir bakalım. yüz altmış beş milyon dolarlık yakmışlardı. Bence bu yakacakları herhalde bir beş yüz milyon dolarlık filan, e, yakacaklarını düşünüyorum. O, zaten en son da yakın tarihte yakmışlardı. Bu burn haberinden sonra ise hele bu burn haberinin yakın bir tarihte geleceğini açıklarsa C Z, C Z'yi kesinlikle takip edin. Zil açın. Ben de açayım, hatta açacaktım bak. C Z'yi takip edin. Bu adam ben işte kırk sekiz en son çünkü on dördüncüsünde şey demişti. Ben kırk sekiz saat içinde, e, bir burn yapacağız demişti. Yine öyle bir tweet gelirse, yani uyduruyorum ben, e, on beş yirmi saat içinde, işte yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde, üç gün içinde bir burn yapacağım gibi bir tweet attığı an B N B buna çok olumlu, e, yansıyacaktır. Bu arada biz bu videoyu yaparken de dört yüz doksan beşlere geri çekildi. Tam da o dediğim gibi, hani acaba buralara geri çekilecek mi videoda dediğim gibi. Yani elinizde yoksa sanki şuradan ilk kademeli alımda yapılabilir gibi. O da ne olur? Hadi şöyle ikinci muma getirirsek dört yüz doksan dörtten bir kademeli alım sanki denenebilir gibi. Yani burası bir destek olarak çalışabilir gibi. Umarım faydalı olur video. Ee, umarım güzel kazançlarınız olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok sağ olun.